Selamünaleyküm herkese, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz geçen hafta Bakırköy Sosyete Pazarı'na gitmiştik. Orada güzel bir gezi yaptık. Orada alışverişimizi yapmıştık. Bugün de bir cami ziyareti düşünüyoruz. Bunun için de ödüle doymayan e, cami olarak geçen Büyükçekmece'deki Sancaklar Camii'ye gideceğiz. Cami e, normal cami mimarisinden uzak olarak inşa edilmiş. E, yer altına inşa edilmiş diye biliyorum. E, gidip göreceğiz.
İlk defa gidiyoruz biz de ve benim çok merak ettiğim bir cami.
Aynen, cami e, ibadete açıldığı günden beri birçok yerde birçok e, ödüle layık görüldü. Notumuzu vereceğiz. E, hem ibadet
Her cami güzeldir. Tabii notumuzu vereceğiz, biraz tuhaf bir cümle oldu ama.
ya şey olarak, ödül olarak düşündüm.
Ha, ödül olarak.
Aynen öyle.
Muhakkak ki çok güzeldir.
Yani muhakkak ki çok güzeldir. Biz de gideceğiz. Rabbim nasip ederse ibadetimizi de gerçekleştireceğiz. Orada e, bakalım nasıl geçecek. Hadi hep beraber gidelim.
Hadi hep beraber gidelim.
Buradan e, Sancaklar Camii yaklaşık yarım saat gösteriyor şu anda. Bir e, yirmi beş kilometre yolumuz var. Yol şu anda bol, boş gözüküyor ama İstanbul trafiği belli olmaz. İstanbul'un havasına, suyuna, trafiğine güven olmaz. Başka bir şey daha vardı, onu da söylemeyeyim ben şimdi.
<laughs> İnsanlar mı diyecektin?
Yoldayız, gidiyoruz. Ya. <laughs> Ya. Şu anda yol boş gözüküyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acele etmeden biz de. Ee, hem o insanlar şu anda gergin çünkü bayram çıkışı mı diye bilmiyorum ama hem trafikte gergin hem normal hayatta gergin. Yani normalde en mutlu olmamız gereken zamanlar bence ama öyle olmuyor ne yazık ki. Ve trafiğe kaldık. Trafik trafik dedik. Önümüze aynen çağırdık, geldi.
Çağırdım. Akan bir trafik ya, merak etme.
Yok, akan trafik değil.
Yok ya. Kaç dakika göster?
Kıp kıpkırmızı.
Oo.
Kıpkırmızı. Buralar kıpkırmızı oldu şimdi.
Şey.
Yol açık dedik, trafik geldi. Neyse, sağlık olsun, bir şey olmaz. Rabbim kazasız belasız gitmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Biz geldik. Parkımızı yaptık. Şu şekilde. Baktığınız zaman yani e, normal cami mimarisinden uzak olduğunu söylemiştim. Normal cami mimarisi gibi değil zaten. Cami yer altına inşa edilmiş. Zaten Peygamber Efendimiz'e vahiy gelen Hira mağarasından esinlenerek yapıldığı söyleniyor. Şu şekilde giriş yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, çeşit çeşit papatyalar var.
Cami kim tarafından yapılmıştı gülüm?
Emre Arolat tarafından yapılmış. iki bin on iki yılında yapımına başlanmış. iki bin on üç yılında hizmete açılmış bu arada. iki bin on beş yılında da yılın dini yapısı ödülüne layık görülmüş. Bu arada iki tane de uluslararası ödüle sahip bu cami.
Evet, bunlar Barselona ve Singapur.
Ee, Bar- evet, Singapur ve Barselona tarafından dünya çapında ödüle layık görülmüş.
Zaten e, videomuzun başında da söz ettiğimiz gibi e, ödüle doymayan cami olarak geçiyor.
Baksana maşallah ne güzel açmış çiçekler.
Yavaş yavaş biz de cami ziyaretimize başlıyoruz.
Evet, hangi renk bu çiçekler?
Sancaklar Cami minaresi diğer camilere göre farklı. Minare şöyle dikdörtgen şeklinde uzanıyor. En üst tarafında da bir hat sanatı mevcut. Tasarımı Mimar Emre Arolat tarafından yapılan Sancaklar Camii, diğer camilerden ayıran en büyük özelliği eğimli yapısıyla yer altına inşa edilmesidir. Ee, şöyle göstereyim. Minaresi bu aslında dikdörtgen şeklinde.
Ama tabii ki normal alışılagelmiş cami minaresi değil.
E, tabii ki de eğimli bir şekilde yer altına inşa edildiği için girişi şu şekilde.
Merdiven var anne.
Ayrıca e, cami kademeli saflarının olması, inşasında kayrak ve bazalt taşlarının kullanılması, kimyasal boya kullanılmaması Sancaklar Camii'nin diğer özellikleri arasında. Caminin en büyük özelliklerinden biri abartılı olmaması, sade olması. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde girişimizi yaptık. Sadeliğin iç mimaride de görüldüğü caminin iç tasarımında kullanılan materyallerde abartılı ve gereksiz süsten uzak olarak sade, şık bir ambiyansta hakim. İnsanda huşu uyandıran bir mekana sahip olan cami, kıble duvarı boyunca yer alan yarıklar ibadet alanının yönelimini güçlendiren güneş ışınlarını sağlıyor. Şu şekilde göstereyim. Detaylı bir şekilde.
Sancaklar Camii İmam Hatibi Ali Elmacı, Mimar Emre Arolat'ın İsra suresindeki yeryüzünde böbürlenerek yürüme, yeri yarayamazsın, boyca dağlara ulaşamazsın ayetinden kendisine bir ders çıkararak bugüne kadar yapılan eserler ve bu eserleri yapan mimarlarla yarışmamak için mütevazi bir eser yapayım diyerek bu şekilde tasarlandığını söyledi. Elmacı, mimarımızın ayrıca İslam'ın çevreye verdiği önemi de göz önünde bulundurarak çevreyi bozmayacak şekilde bu şekilde bir eser yaptığını da söylüyor. Yine söylediğim gibi caminin en büyük özelliklerinden biri sadeliği. Bu sadeliği halılardan tutun duvarına kadar, minberine, gösterişten uzak, sade bir yapıya sahip. Tavanını da şöyle şekilde çekeyim. Düşeceğim babacığım. Çok mu hızlı koşuyorsun sen? Uykun gelmedi mi? Efendim? Göster bakalım. Evet. Şöyle cam tavanlar. Hümeyra'nın da dikkatini çekti. Oradan ışık geliyor baba diyor. Tabii onun ilgisini de buradaki taşlar çekti. Şu şekilde. Bildiğimiz çakıl taşları. Buradan da ne kadar sade olduğunu söyleyebiliriz caminin. Caminin minberi dikkatimi çekti. Şöyle bir bakmak istiyorum sadece. Fazla şey yapmadan içeride ne var diye de. İçeride bir şey yok, malzeme koymuşlar. Minberi de farklı. Cami ayrıca hemen yan tarafına inşa edilen kütüphanesiyle de meşhur. Kütüphanesinde birçok ilmi eser ve dini kaynak bulunuyor. Caminin bir girişi de tekrardan burada zaten. Biz hemen sol taraftan kütüphaneye doğru yola çıkıyoruz.
Evet, kutumuz.
Şimdi kütüphaneye doğru yola çıkıyoruz. Kütüphanemiz umarım açıktır. Bayram dolayısıyla kapalı mı acaba?
Aynen, bayram dolayısıyla kapalı. Burada küçük bir girişi var. Bak şöyle görebiliyor musun bilmiyorum. Netleştirince. Arka tarafında bir kapı daha var.
Bence giriş tam olarak orası.
Olabilir.
İçerisini görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle içeride bir kapı var.
Yan taraftan şöyle bir çekelim mi?
Evet. Bayram dolayısıyla kapalı. Kütüphanesi. Biz de içeri girecektik yoksa.
Evet, burası kütüphane.
Ha, normal camilere göre şey kapasitesi de tahmin ettiğim, hı, tahmin ettiğim kadar şey değil.
Kişi sayısı da az. Evet, yani çok büyük bir cami değil. Ve kadınlar bölümü de çok küçük bir alanda mesela.
Hmm.
Yani anladın mı? Mesela otuz tane kadın anca oturup rahat namaz kılabilir.
Anladım. Kütüphanesi burası. Kütüphanesinin duvarları. Hümeyra bir defa da benim için yapar mısın?
Biraz yavaş ol.
Hümeyra suya taş atmayı çok sevdi.
Çok yaklaşma.
Hümeyra nasıl ses çıkartıyor? Gulup. <laughs> Gülüm. Hadi çayımızı çorbamızı içelim.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz anne.
Termosta çay yapmıştık biz de. Şimdi güzel bir yer bulup termosta çayımızı çorbamızı içelim.
Aile معلش اخذ انا.
Caminin ayrıca kütüphanesinin girişi ileride olduğu gibi şu tarafta da mevcut. İçeriden çekim yaptığımız camın üstünde yürüyoruz. Şimdi sağlam mı bilmiyorum. Hümeyra üstüne çıktı. Sağlamdır büyük ihtimalle. Ben korkmaya başladım. Geri adım attım. Gel aşkım. Hümeyra korkmuyor musun? Şimdi çay içmek için bir mekan bulduk. Ya mekan demeyelim de bir gölgelik bulduk. Ben arabaya gidip malzemeleri alacağım. Sonra obamızı kuracağız oraya. Çayımızı, çorbamızı içtikten sonra yavaş yavaş ne yapacağımıza karar veririz. Zaten saat de üçe geliyor. Masamızı alalım. Tabii ki de sandalyelerimizi alalım.
Topu alalım mı bilmiyorum. Hümeyra'nın sandalyesini de alayım ben. O ağlar çünkü benim sandalyem nerede diye. Başka bir şey lazım diye bakayım. Geldik. Obamızı kurduk. Çayımızı çıkardık ama bir şey unutmuşuz. Benim için çok önemli olan bir şey. O da şeker. Şimdi şurada bir kafe var. Gideceğim oradan. Şeker rica edeceğim. Bakalım verir mi vermez mi bilmiyorum. Hani üç beş tane alırsam benim için iyidir. Çünkü gerçekten ben e, çayı şekersiz içemeyenlerdenim. Bir türlü alışamadım. Hani şeker benim için olmazsa olmaz. Selamünaleyküm deyip isteyeceğiz. Bakalım. Verir mi vermez mi şekeri bilmiyorum dediğim gibi. Vallahi Allah razı olsun. Geldim. E, durumu anlattım. O da istediğin kadar şeker alabilirsin dedi. Ben şöyle şu şekilde şekerlerimi aldım. Şimdi çayın keyfini çıkarmaya gidiyorum. Çünkü çay benim olmazsa olmazım. Yanında şeker de olmazsa olmazım. Hadi bize afiyet olsun. Selamünaleyküm tekrardan herkese.
Selamünaleyküm.
Ee, elhamdülillah cami ziyaretimizi gerçekleştirdik. Cami güzel. Hani e, cami çok e, şöyle söyleyeyim, gösterişli bir cami değil. Sadeliğiyle ön plana çıkıyor zaten. Bazı insanların beklentileri yüksek. Bu beklentileri karşılamayabilir. Ama amacınız ibadetse, sadelikse tam size göre bir cami. Hatta Dilan'ın e, karşılaşmış olduğu bir durum var. <laughs> Trajikomik.
Evet, ben Hümeyra'yı lavaboya götürürken işte aşağı doğru indim. Caminin hemen yanında lavabolar falan var. Ya, yukarıdan duran bir abla şey dedi işte aşağıda ne var diye sordu, yani gayet olağan bir şekilde.
E, cami var yani.
Cami var dedim. <laughs> Yani ya gelmiş ama niye gelmiş, nereye gelmiş haberi yokmuş gibi.
Ya tamamen e, zaten e, cami eleştirdiğim noktalardan biri şu olabilir. Hani yerleşkeye biraz uzak diyebilirim.
Biraz uzak.
Hani insanlar e, o yüzden daha çok e, şey amaçlı geliyor. Turist amaçlı, gezme amaçlı, merak ettikleri için geliyor.
Evet.
Hani gerçi bizim de e, amacımız o yüzden biliyorduk böyle bir cami var ama
Ben çok merak ediyordum. iki üç senedir ben şey yapmak istiyorum.
bize biraz uzak kaldığı için
Evet. iki üç senedir zaten merak ettiğim, gelmek istediğim camilerden bir tanesiydi bu. Nasip işte, evet.
nasip oldu.
Ne niyetle geldiğiniz aslında çok önemli.
Bugüne nasipmiş.
Ne niyetle geldiğin. Ha, şu yakalamak istiyorsan, tamamen ibadet maksatlı geliyorsan Yani kesinlikle bence gelinmesi gereken bir yer. Yani ben seviyorum.
Görülmesi gereken.
Evet.
Ben sevdim.
Ben, ben de seviyorum. Bu caminin atmosferi gayet güzeldi.
Ben sadeliği seviyorum. Tabii şıklığı sevdiğimiz gibi sadeliği de seviyoruz. Her şey yerinde güzel.
Evet. Hiç abartısı olmayan bir cami.
Gösterişten uzak.
Evet. Ve atmosferi de dediğim gibi yani gayet güzeldi. Ben sevdim. Küçük de bir cami zaten. Öyle çok kalabalığa, kalabalığı kaldırabilecek bir cami değil zaten.
Aynen öyle.
Öyle.
Güzel video olduğunu düşünüyorum.
Şimdi eve dönüyoruz biz.
Eve dönüyoruz. Beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Evet, beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Evet. Çünkü beş yüz aboneye ulaşmamız gerekiyor. <laughs>
Evet, yani sürekliliğini getirebilmemiz için bizim de teşvik amaçlı sizin abone olmanıza ihtiyacımız var. Bekliyoruz.
Herkese hayırlı günler.
Allah'a emanet olun.
Tekrardan iyi bayramlar. Allah'a emanet olun.
Hayırlı bayramlar.